Anne ben kinetik kum oynuyorum.
Anne.
Şimdi ne oynuyorum?
Anneciğim ne yapıyorsun şimdi sen ya?
Kinetik kum.
Kinetik kumla ne yapıyorsun?
Kamyonu doldurdum gidiyor şimdi. İyi.
Kamyona doldurdun, kinetik kum mu taşıyorsun? İnşaat mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun bir anlat bakalım bana.
Ha, bunun adı dondurma çubuğu.
Evet, dondurma çubuğu ama biz onu bıçak olarak kullanıyoruz değil mi anneciğim?
Evet. Evet. Sosun içine koyuyoruz bunun içine. Biraz daha koyuyoruz anne.
Evet annem.
Sonra da bunu da kamyona götürüyoruz.
Kamyona mı götürüyorsun? Bence onu kamyona götürmüyorsun. Onun içerisini iyice doldur anneciğim.
Onun içerisini iyice doldurayım, tamam.
Biz hep öyle yapıyorduk ya, bak beyaz kabın annem. Beyaz kabın iyice içini doldursan.
Yok, o beyaz kabı değil, sarı kabı.
Hayır, sarı kap değil annem, o kamyon, küçük kamyonet anneciğim.
Evet, çatı kamyonu.
Evet, küçük kamyonet.
Evet ama kamyon değil.
Tamam. Bence sen beyazın içerisine doldur anneciğim. Ondan sonra onu da elindekiyle bıçak gibi kes. Hani böyle şekilli şekilli kesiyorduk ya biz.
Hı.
Çünkü sen çok küçüksün, bıçakla oynayamazsın.
Çok büyük. Çok çok büyük koydum.
Evet, çok büyük koydun, o onu kaldırmaz ki ya. Akıyor zaten kinetik kum.
Tamam, çok fazla değil. Çocuk koyacağım.
Küçük koy. Hatta hadi beyazın içerisine doldursan anneciğim.
Sade çocuk.
Anneciğim, beyaz kabın içerisine doldurur musun?
Dolduruyorum işte.
Beyaz kap sağ elinin altındaki. Sağ elinin altında ne var?
Kum.
Sağ. Sağ kolun hangisi, gösterir misin?
Şu.
Evet, kum olan elin. Şimdi orada bir tane beyaz şey var. Bak parmağımın ucunda. Parmağımın ucunda. Beyaz. Beyaz kabın içine doldur anneciğim.
Biraz.
Beyaz kabı bulmuşsun.
Evet.
Hadi doldur bakalım beyaz kabı. Doldur, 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 doldur. Aferin. Biraz daha doldur.
Çok beyaz.
Evet. Doldur. Doldur, çok koyman lazım anneciğim ya.
Çok koyuyorum.
Çok doldur. Evet, doldur bir tanem iyice. Evet. Şimdi kabı ters çevir bir tane.
Ama ters.
<laughs> Evet, şimdi kabı kaldır bakalım. Kaldır. Hayır, hayır, şeyin üstüne getir. Hah. Tada!
<laughs>
<laughs> Hadi kes bakalım.
Evet, pasta oldu.
Evet, pasta gibi bir şey oldu anneciğim. Kes bakalım.
Ben pasta yaptım.
Hadi kes.
Kestim.
Aa, akıyor değil mi anneciğim? Değişik bir kum bu ya.
Değişik kum.
Evet, bu kum çok değişik. Akıyor sanki.
Evet. Ben kestiğim için bu sonunda o da kum akıyor.
Evet anneciğim, sen kestiğin için sonra da kum akıyor.